İnsanı yaratan ve onu diğer tüm canlılara üstün kılan Allah'ın selamıyla selamlıyoruz sizleri. Hoş geldiniz. Bugünümüz dünümüzden, sonumuz tüm ömrümüzden daha iyi olsun. Bugün de sizlerle kulun Rabbine olan vuslatından, ruhumuzun biricik huzur kaynağı namazdan bahsedeceğiz. Namaz, rotasını yitiren gemiler misali, sıkıntılar denizinde bocalayan insana yolunu ve yönünü ancak kıbleye yöneldiğinde bulabileceğini fısıldar. Yüzünü ve özünü Kabe'ye döndüğünde, bütün kainatta var olan dönüşe ve dönüşüme katılır insan. Allahu Ekber diyerek huzura durduğunda kum tanelerinden yıldızlara kadar fasılasız devam eden bir zikir halkasında bulur kendisini. Namaz, bütün alemde bir ve birlikte kılar insanı. Namazla o kadar büyük bir ailenin ferdi olur ki insan, artık hayatında yalnızlığa yer yoktur. Yaşamın anlamıdır namaz. Anlamı olmayan bir hayatın huzuru da olmaz. İnsan gerçek huzuru yaratanla kurduğu bağda bulur. O bağ insanın tüm dünyevi sıkıntılarında adeta manevi bir el gibidir. O ele tutunan, dünyanın her türlü aldatmacası karşısında yolunu kaybetmekten kurtulur. Yaratıcısını hatırlayan kalp, dünyanın tüm kışkırtıcılığına karşı sağlam bir duruş geliştirir. Bu duruş, hayatın yüküne karşı sizi destekler. Kula mertebe katar. Bu mertebe insanı manen miraca yükseltir. Çünkü namaz miracın sırrıdır.
Seferilikte namaz.
Bugün de hep birlikte seferiliğin hükmünü ve namazların cem'i konusunu hatırlayacağız. Öncelikle seferilikle ilgili tanımlamaları yapalım. Sonrasında konu daha iyi anlaşılacaktır. Seferilik yolculuk demektir. Seferi ise yolcuya verilen addır. Mukim ise evinde ikamet eden, yolcu olmayana verilen isimdir.
Dinimiz, namaz ve oruç gibi ibadetlerin eda edilmesinde yolcularla ilgili bazı özel hükümler getirmiştir. Buna göre dinen yolcu yani seferi sayılan kimselerin dört rekatlı farz namazları iki rekat kılmaları bu özel hükümlerdendir. Dinen yolcu sayılabilmenin iki temel ölçütü vardır. Bunlardan birisi mekan, diğeri ise mesafedir. Tabii bunun için de belli şartlar vardır. Öyle hemen dört rekatlı namazlar iki rekat olarak kılınmaz. Gelin şimdi hep birlikte sırasıyla bu şartları hatırlayalım. Birincisi, kişinin yolculuğun en başında belli bir yere gitmeyi kararlaştırması gerekmektedir. Nereye gideceğini bilmeyen veya herhangi bir yeri kastetmeden yola çıkan veya kayıp arayan bir kimse bütün dünyayı dolaşsa da misafir sayılmıyor. İkincisi, gidilmeye niyet edilen yerin en az doksan kilometre uzaklıkta olması gerekmektedir. Daha kısa mesafe için seferi sayılmıyoruz. Üçüncüsü, kişinin ikamet ettiği yerin meskun evlerini geçmiş olması. Yani insanların yaşadığı yaşam alanlarını geçip fiilen yolculuğa başlaması gerekmektedir. Dördüncüsü ise gidilen yerde on beş günden az kalmaya niyet etmek gerekmektedir. Beşincisi, namazların mukimken yani yolculuğa çıkmadan üzerine farz olmaması durumu. Mesela öğle ezanı siz yolculuğa çıkmadan önce okundu. Siz kılmadan yolculuğa çıktınız. Gittiğiniz yerde namazın vakti siz henüz yolculuğa çıkmadan yaşadığınız yerde ikamet ettiğiniz bir zamanda girdiği için seferi olduğunuz yerde o öğle namazını tam olarak kılmanız gerekmektedir. Yani dört rekatlı namazı iki rekata indiremezsiniz. Çünkü vakit seferi halde değil, mukimken girmiştir. Altıncısı ve son şartımız, cemaatle namaz kılacağınız esnada eğer imam misafir değilse, namazda imama uyacağınız için namazları kısaltamaz, dört rekat olarak kılarsınız. Bu şartlar sağlandığında kişi misafir kabul edilmektedir. Şimdi gelelim misafirin mukim sayılması durumuna.
Misafirin mukim olması konusunu daha iyi anlayabilmek için vatan kavramının iyi bilinmesi gerekmektedir. Vatan üç kısma ayrılır. Birincisi vatanı aslidir. Yani bir insanın doğup büyüdüğü yer veya çalışıp geçimini sağladığı, ev alıp çoluk çocuğuyla yerleştiği ve sürekli kalmaya niyet ettiği yerdir. Asıl vatanıdır yani. İkincisi vatanı ikamedir. Bir insanın ikamete elverişli bir yerde on beş gün ve daha fazla kalmaya niyet ettiği yerdir. Üçüncüsü vatanı süknadır. Bir insanın vatanı aslisinin yani yaşadığı yer dışında on beş günden az kalmak üzere gittiği yere vatanı sükna denmektedir. Vatanı asli dediğimiz asıl vatan sadece başka bir yeri vatanı asli edinmekle değişir. Yani insan başka bir yere göç edip eşini ve çocuklarını buraya naklederek yerleşirse burası vatanı asli olur. Önceki vatanı ise vatanı asli olmaktan çıkar. Daha sonra buraya misafir olarak gelse bile artık burada misafir olduğu için dört rekatlı farz namazları iki rekat olarak kılar. Bunu bizzat Peygamberimizin hayatında müşahede edebiliriz. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve sahabesi vatanı aslileri olan Mekke'yi terk edip Medine'ye yerleştikten sonra Medine artık onların vatanı aslileri oldu. Daha sonra Mekke'ye gittiklerinde namazları kısaltıp dört rekatlı namazları iki rekat kılmaya başladılar. Hazreti Ömer radıyallahu anh Mekke'ye geldiğinde namazı iki rekat olarak kıldırmış ve Mekkelilere, "Ey Mekke halkı! Siz namazınızı tam kılın. Çünkü biz misafir bir cemaatiz" demiştir. Vatanı asli bir tane veya birden fazla olabilir. Bir insanın iki veya daha fazla yerde evi olsa ve buralardaki evlerine yılda bir defa gitse bile yine bu yerler o kimsenin vatanı aslisidir. Buralara gittiği zaman mukim olur ve namazlarını tam kılması gerekir. Çünkü vatanı asli mal mülkle değil bir yere yerleşmekle olur. Şimdi gelin hep birlikte tekrar edelim. Vatanı asli kişinin yaşadığı yerdir. Vatanı ikame kişinin on beş gün veya daha fazla kalmaya niyet ettiği yerdir. Vatanı sükna on beş günden az kalmaya niyet edilen yerdir. Bunu bir örnekle anlatalım.
Vatanı aslisi Ankara olan bir kimse yüz kırk kilometre uzaklıktaki Gerede'ye gitse ve burada bir ay kalmaya niyet etse, sonra buradan on beş gün kalmak üzere elli kilometre uzaklıktaki Bolu'ya gitse, sonra Bolu'dan Ankara'ya dönmek istese ve dönüşte Gerede'ye uğrasa, burada namazlarını iki rekat kılar. Çünkü Gerede vatanı ikameydi. Bolu'yu vatanı ikame edinmekle Gerede vatanı ikame olmaktan çıktı. Aynı şekilde Bolu'da buradan ayrılıp yola çıkmakla vatanı ikame olmaktan çıkmış oldu. Dolayısıyla bu kimse Bolu'dan Ankara'ya gitmek üzere yola çıkınca misafir olduğundan Ankara'ya varıncaya kadar yolda namazlarını iki rekat kılabilir. Bolu'da on beş gün kalmaya niyet etmemiş olsaydı, dönüşte Gerede'de namazlarını tam kılması gerekirdi. Çünkü Gerede sefer mesafesi olmayan Bolu'ya gitmekle vatanı ikame olmaktan çıkmadı. Ankaralı bir şahıs Gerede'ye gelse, burada on beş gün kalmaya niyet etse, sonra buradan yüz kilometre uzaklıktaki Düzce'ye gitmek üzere ayrılsa, fakat Bolu'dan Gerede'ye geri dönse, Gerede'de namazlarını kasreder. Yani iki rekat kılar. Çünkü seferle Gerede vatanı ikame olmaktan çıkmıştır. Sürekli ikamet niyetiyle yerleşmediği bir yerde bir insan kaç sene kalırsa kalsın orası vatanı asli olmaz. Mesela bir memur bir yere tayin olsa, buraya yerleşmeyi düşünmedikçe burası vatanı ikamedir. Doğup büyüdüğü veya sürekli kalmak üzere yerleştiği vatanı aslisine gittiği zaman namazlarını tam kılar. Ama görev yaptığı yere yerleşmeye niyet etmişse burası vatanı asli olur. Buradan doksan kilometre uzaklıkta bir yere on beş günden az kalmak üzere gittiği zaman misafir sayılır ve sefer ruhsatlarından yararlanabilir.
Namazların cemle kılınması.
Şimdi gelelim namazların cemi konusuna. Cem, iki namazı birleştirmek anlamına gelmektedir. Yani öğle ile ikindi namazlarının öğle veya ikindi vaktinde, akşamla yatsı namazlarının akşam veya yatsı vaktinde birleştirilerek kılınmasıdır.
Asıl olan Müslümanın beş vakit namazını beş ayrı vakitte kılmasıdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de namaz, müminler üzerine belli vakitlerde eda edilmek üzere farz kılınmıştır buyurulmaktadır. Ancak özellikle yolculukta ve mukimken zaruret halinde namazları cem ile kılma ihtiyacı doğabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesi beş vakit namazı beş ayrı vakitte kılmışlardır. Ancak savaştayken ve bazen savaş dışında öğle ve ikindi, akşamla yatsı namazlarını birleştirerek kıldıkları da olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabenin yolculuk esnasında öğle ile ikindi, akşamla yatsı namazlarını birleştirerek kıldıklarına dair birçok sahih hadis vardır. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seferde bir şey onu acele ettirmediği, düşman onu takip etmediği ve bir şeyden korkmadığı halde akşamla yatsı namazlarını birleştirerek kılardı demiştir. Hadis ravilerinden Said bin Cübeyr İbn Abbas'a Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı namazları birleştirerek kılmaya sevk eden şey nedir diye sordum. Bana ümmetine zorluk olmamasını istedi cevabını verdi demiştir. Peygamberimiz aleyhisselam hicretin onuncu yılında yaptığı ve veda hutbesini okuduğu haccında Arafat'ta öğle ile ikindi namazlarını öğle vaktinde yani cemi takdim üzere, Müzdelife'de akşamla yatsı namazlarını yatsı vaktinde yani cemi tehir üzere birleştirerek kılmış. Vefatından sonra da uygulama bu şekilde devam etmiştir. Hanefi mezhebine göre cem sadece hacılar için söz konusudur. Arefe günü Arafat'ta ikindi öne alınarak öğle vaktiyle birlikte yani cemi takdim suretiyle kılınır. Aynı gün akşam namazı geciktirilerek Müzdelife'de yatsı vaktinde birlikte yani cemi tehir üzere kılınır. Bunun dışında namazları cem ederek kılmak caiz değildir. Önemli mazeretlerin bulunduğu durumlarda Hanefi birisi de diğer mezhepleri taklit ederek namazları cem ederek kılabilir. Mesela seferde olmak, imtihan saatiyle çakışmak, doktorun ameliyattayken namazı vaktinde kılamaması gibi zaruret ve ihtiyaç hallerinde öğle ile ikindi, akşamla yatsı namazları cemi takdim veya cemi tehirle kılınabilir.
Namazları birleştirerek kılacak kişi bu namazları peş peşe veya sırasına göre kılar. İki farz arasındaki sünnetleri kılmaz. Başka bir şeyle meşgul olmaz. Öğle ile ikindinin farzları, öğle veya ikindi vaktinde, akşamla yatsının farzları, akşam veya yatsı vaktinde peş peşe ara vermeden kılınır. Sabah namazı ne yatsı ne de öğleyle birleştirilmediği gibi ikindi ile akşam veya yatsı ile sabah da birleştirilemez. Namazları cem ile kılabilmenin bazı şartları vardır. Önce cemi takdimi, yani namazı bir önceki namazın vaktinde kılmayı hatırlayalım. Öncelikle öğle veya akşam namazını bitirmeden ceme niyet etmek gerekmektedir. Sonra tertibe riayet etmek, yani önce öğle veya akşamı, sonra ikindi veya yatsıyı kılmak gerekmektedir. Sonra da öğle ile ikindi, akşamla yatsı namazlarını peş peşe kılıp iki namazın arasını nafile bir namazla veya başka bir şeyle ayırmamak gerekmektedir. Cem-i tehir ise, yani namazı bir sonrakinin vaktinde kılabilmek için öğle veya akşam vaktinde namazı cem-i tehirle kılacağına niyet etmek yeterlidir. Ancak niyet öğle ve akşamı kılacak kadar bir vakit kalmadan önce yapılması gerekmektedir. Sonuç olarak biraz önce de zikrettiğimiz gibi Hanefi mezhebine göre cem sadece hacılar için söz konusudur. Arefe günü Arafat'ta ikindi öne alınarak öğle vaktiyle birlikte cemi takdim suretiyle kılınır. Aynı gün akşam namazı geciktirilerek Müzdelife'de yatsı vaktinde birlikte, yani cemi tehirle kılınır. Bunun dışında namazları cem ederek kılmak caiz değildir. Evet, bu yayının da sonuna geldik. Diğer yayınlarımızda namazla ilgili konuları konuşmaya devam edeceğiz inşallah. Rabbimiz hayatlarımızı namazla anlamlandırsın. Gönüllerimizi namazla canlandırsın. Kulluğumuzu namazın huzuruyla taçlandırsın. Dünyamızı ve ahiretimizi namazın nuruyla nurlandırsın. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın.